Marketlerden artık belli başlı ihtiyaçlarınızı almayacaksınız. Başka bir çözüm bulacağız bunlar için. Daha uygun neredeyse oradan alacağız. Güney'e gideceğiz. Artık belli listeler çıkaracağız. Bunu sanırım medyada yardım edecek artık. Hani mesela tuvalet kağıdı güneyde hangi markette daha ucuz? İşte ne bileyim ben şampuan, deterjan bunlar nerede daha ucuz? İnsanları 2003'ten öncesine geri döndürmeye çalışıyorlar. Yani bir kapalı ekonomi, bilmeyin ne var ne yok. Dışarıda Türkiye'de, Türkiye'yi bile bilmiyorduk. Çünkü Türkiye'den bile hiçbir şey getiremiyorduk buraya. Hiçbir şey getiremiyoruz. Biz satamıyoruz. Buraya gelmiyor. Marketçi hangi fiyatı koyarsa koysun onu almaya mecbursunuz. Sonra bir anda 2003'te bir şey oldu. Biz bunu gördük, böyle mecbur değiliz dedik ya. Değiliz yani, buna mecbur değiliz. Ben mecbur değilim buradaki dülgerde iş yaptırayım. Çağıracağım güneyden dülgeri, gelip kuzeyde iş yapacak. Bu kaçak ya da başka bir şey bilmiyorum artık olacak. İnsanlar bunun çaresini bulmaya çalışacak. Siz bu şekilde davranırsanız insanlar da doğal olarak hayatı kendi adına ucuzlatmanın, kendi adına rahatlamanın yollarını bulacak. Bireysel mi? Bireysel. Başka şansı var mı? Yok. Şimdilik bireysel. Bir bakalım, belki sonrasında daha toplumsal bir formata dönüşür.